Mardin'imizin Şubat ayı asayiş ve güvenliğini değerlendirmeye geçmeden önce Ramazan ayını idrak ettiğimiz bu günlerde aziz milletimizin, Mardin hemşerilerimin ve tüm İslam aleminin sağlıklı, huzurlu, bereketli bir Ramazan geçirmesini diliyorum. Ramazan, sabır, hoşgörü, yardımlaşmanın en güzel örneklerinin sergilendiği, ruhumuzu arındırmamıza vesile olan mübarek bir aydır. Bu mübarek ay bizlere merhametle ve sevgiyle yaklaşmayı öğretirken, toplum olarak birbirimize olan bağlılığımızı, birliğimizi ve beraberliğimizi pekiştirmemizi sağlamaktadır. Rabbim bizlere sağlıkla, huzurla ve mutlulukla Ramazan bayramına da kavuşmayı nasip eylesin. İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya Başkanlığında Jandarma Genel Komutanımız, Emniyet Genel Müdürümüz ve Göç İdaresi Başkanımızın teşrifleriyle on sekiz Şubat gününde Türkiye'nin huzuru toplantısını gerçekleştirerek şehrimizin güvenlik, asayiş, uyuşturucu, göç, terörle mücadele konularını ele alarak değerlendirme imkanı bulduk. Amacımız Mardin hemşehrilerimizin huzur içerisinde yaşamlarını sağlamasıdır. Bu çerçevede daha huzurlu Mardin hedefiyle tüm güvenlik güçlerimizle birlikte gayretle çalışmaya devam edeceğiz. Vatandaşlarımızın huzur, güven, birlik ve beraberlik içerisinde yaşamlarını sürdürebilmeleri için yıkıcı, bölücü ve her türlü terör tehdidini bertaraf etmek ana hedefimizdir. Mardin'imizin birlik ve beraberliğine kasteden bölücü terör örgütlerine karşı mücadelemiz devam etmektedir. Bu anlayışla Şubat ayında Mardin'de bölücü terör örgütü P K K ve FETÖ başta olmak üzere terör örgütlerine yönelik toplam yirmi dört operasyon düzenlenmiştir. Bu operasyonlar sonucunda gözaltına alınan kırk bir kişiden dokuzu tutuklanmıştır. Terörle mücadele ile birlikte organize suç çetelerine yönelik operasyonlarımız da kararlılıkla devam etmektedir. Bu kapsamda ilimizde iki operasyon düzenlenmiş olup üç kişi hakkında gerekli yasal işlem yapılmıştır. Bağımlılıkla mücadeledeki çalışmalarımızı da hassasiyetle devam ettirmekteyiz. Bir yandan kolluk kuvvetlerimiz ilimiz genelinde uyuşturucu madde girişini engellerken, diğer taraftan uyuşturucu madde kullanımının önlenmesi ve vatandaşlarımıza yönelik bilinçlendirme faaliyetlerini de sürdürmekteyiz. Narkotik suçlarla mücadele kapsamında ilimizde Şubat ayı içerisinde toplam yüz altı operasyon düzenlenmiş, yüz otuz iki kişiye işlem yapılmıştır. Operasyonlar kapsamında yirmi üç kişi gözaltına alınmış, on bir kişi tutuklanmıştır. Kıymetli Mardin hemşehrilerimiz, bilindiği üzere trafik kazalarının başlıca nedenleri arasında aşırı hız ilk sıradadır.
Yaralanma ve ölümlü trafik kazalarını en aza indirme konusunda trafik kurallarına uyulması hayati önem taşımaktadır. Bu amaçla aşırı hız, alkollü araç kullanımı, sürüş sırasında cep telefonu kullanarak sürücünün dikkatinin dağılması, kırmızı ışık ihlalleri, trafik işaret ve işaretçilerine uyulmaması, emniyet kemerlerinin kullanılmaması maalesef acı sonuçlara neden olmaktadır. Trafikte meydana gelebilecek riskleri en aza indirmek için tüm sürücülerimizin kurallara uymasını ve araçlarında mevsim şartlarına uygun düzenlemeler yapmalarını önemli istirham ediyoruz. Denetimler kapsamında trafik ekiplerimiz tarafından Şubat ayı içerisinde iki bin iki yüz elli dokuz okul servisleri olmak üzere yüz on bin beş yüz altmış dört araç denetlenmiştir. Sizlerin aracılığıyla tüm vatandaşlarımızdan trafik kurallarına uymaları konusunda hassasiyet göstermelerini bir kez daha önemli rica ediyoruz. Değerli basın mensuplarımız, kıymetli Mardin hemşehrilerimiz, ilimizin huzuru ve güvenliği için devletimizin tüm kurumları ve her bir çalışanıyla verdiği mücadele kararlılıkla hız kesmeden devam ederken, kıymetli Mardin hemşehrilerimizin bizlere verdikleri destekle daha da güçlenerek yol kat edeceğiz. Elimizde teröre, onların işbirlikçilerine, zehir tacirlerine ve organize suç örgütlerine her alanda gerekli dijital mecrada, gerek toplumsal mecrada faaliyetlerine müsaade edilmemiş ve müsaade edilmeyecektir.